Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, YouTube takipçilerimiz. Bugün Balıkesir Gönen ilçesi Balcıdede mahallemizdeyiz. Balcıdede mahallemizde güzel bir tarla tanıtımı için geldik. Toplamda iki parselden oluşan on sekiz bin beş yüz metrekare. Yani on sekiz dönüm. Şöyle dilerseniz şöyle bir tarlayı bir bakalım. Tarlamızda yüzde otuz meyil var. yüzde otuz meyilli. Sınırımız şuradan başlıyor, tam köşeden. Şurada eee, şöyle bir girinti var. Orası da yerimize ait. Oradan eee, yukarıya kadar, şu görmüş olduğunuz ağaçlara kadar sınırımız devam ediyor. Diğer sınırımız da zaten böyle ağaçların olduğu yerden ileriye doğru devam ediyor. Yerimiz de e, Balcıdede köyüne bir kilometre mesafede. Çok da uzak değil. Diğer sınırımıza da bakalım. Diğer sınırımız da şu görmüş olduğunuz tam köşeden yukarıdaki görünen ağaca kadar o şekilde devam ediyor. Evet, bugün yine Balcıdede köyündeyiz. Yerimizin sahibi Hüseyin abiyle beraberiz. Doğayla iç içeyiz. Rakım olarak yüksek, çok da fazla yüksek değil. Tarlamızın e, üst köşesine ne koyabiliriz Hüseyin abi?
Ko konteyner, konteyner koyabilirsin.
Konteyneri koyduğumuz zaman Gönen ayaklarımızın altında olabilir mi?
Olmaz mı ya? Tabi olabilir.
Manzara olarak güzel bir yer.
Çok güzel.
Havadar, temiz. Havası güzel. Şehir merkezinden uzak. Başka Hüseyin abi?
Vallahi Bakırlı, Gönen, Kumköy, Mu- Muratlar.
Yani Gönen'in köylerinin çoğu ayak altında diyebiliriz yani, değil mi?
Evet evet her buradan Dedeköy, Balcı her yeri görebiliyorsun çok rahat.
Evet.
Manzaralı çok. Tüm Gönen Ovası'nı görüyorsun.
Etrafı zaten ormanlarla çevrili. Ee, sınırlarında her yerinde zaten ağaç var.
Taş, taş tepeye kadar.
Komple sınırları ağaçlarla çevrili.
Hayvancılığa elverişli.
Hayvancılık yapabiliriz yerimizde.
Ta- tarıma elverişli.
Evet. Evet değerli izleyicilerimiz, YouTube takipçilerimiz, telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş yüz otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.